Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi topraksız tarım ve topraksız hayvan yemi üzerinde çalışmalarımız vardı. Bugün Mitat abimizin topraksız hayvan yemi yani arpa hasılıdaki gelişmeleri anlatan bir videoyla gene karşı karşıyayız. Bu sefer gene Mitat abimiz rahat durmamış ve kendi sobasını tasarlamış. Piyasada bazı sobalardan esinlenmiş, yani olan bir şeyin üzerine küçük dokunuşlarda bulunarak kendisi daha işlevsel hale getirmiş ve böylece yapmış olduğu soba yazın serinleten ve kışın ısıtan bir hale getirmiş. Mitat abimize bu çalışmaları yaptığından dolayı ve yapay mera üzerindeki ısrarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve inşallah küçük işletmelere de bu tarz çalışmalar vesile olur. Mitat abimizin kanalına abone olmayı ve aynı zamanda beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Böylece bilgimiz, yapmış olduğumuz çalışmalarımız herkese ulaşır. Ve unutmayın ki bu bilgilerin hepsi ücretsiz şekilde, danışmanlığımızın hepsi ücretsiz şekilde verilmektedir. Maksat ülkemiz gelişsin, ülkemiz üretsin ve dışa bağımlılığımız en aza insin. Şimdi isterseniz Mitat abimizin videosunu güzel anlatımıyla hep birlikte izleyelim.
Hasıla yolculuk sloganıyla yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda biz üreten insanların tarım ve hayvancılıktaki sıkıntılarını bilen, günlük bu sıkıntıları yaşayan üreticiler olarak bugün iklimlendirme ile alakalı sıkıntımıza bir cevap bulabilmek umuduyla geliştirmiş olduğumuz sobamızı tanıtmak istiyorum size. Bu sobanın görüntüsü, kapasitesi, ağırlığı veya maliyeti naçizane bizim arpa hasılı ürettiğimiz fabrikamız yaklaşık 1000 metrekarelik bir alanda olduğundan
Türkiye'de görüp görebileceğiniz en büyük arpa hasıl tesisi içine girdik.
bu sobayı biz kendi ihtiyacımıza göre dizayn ettik. Yani sizin kendi ihtiyacınız doğrultusunda ölçüler çok daha farklı olabilir. İnşallah daha büyük olsun gönül ister ki. Ama daha az bir yerde bu işi yapıyorsanız veya yapmayı planlıyorsanız bu ölçülere aldanmayın. Bunun her türlü boyutları mümkündür. Alttaki çekmecemiz, küllüğümüz. Bu soba Yerinde fabrikamızda uygulamasında göstereceğim üzere çok detay vermek istemiyorum şu anda size. Hem kafa karışıklığı olmasın, hem bu gördüğünüz ayrıntıların tamamını işler vaziyetteyken anlatacağım size bir bir. Bütün bu parçaların, eklerin ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını, ne kadar ekonomik olduğunu ve bir o kadar da etkili olduğunu bizzat yerinde uygulamalı göstermeyi bir başka videoda açıklamayı planlıyorum size. Hem de ilk fırsatta. Bu görmüş olduğunuz dizayn benim icadım değil. Benim bulduğum bir şey de değil. Ama benim naçizane zaten var olan bir sistemin üzerine birkaç küçük dokunuşlarla bunu marjinal bir seviyeye ulaştırdığımı düşünüyorum. Yani bunun benzeri ürünler yok mudur? Vardır. Fabrikasyon, otomasyonu hazırlanmış, elektronik bir şekilde çalışan cihazlarla donatılmış ve bir kucak para karşılığında satın alabileceğiniz ürünler var. Ama herkes kendi ihtiyacını kendisi çok iyi bildiğinden yola çıkarak benim ihtiyacımı şu anda halihazırda bulunan teknolojik ürünler karşılamıyordu. Ancak ve ancak böyle bir ürün benim işimi görüyordu. Ve ben biraz da atıl değerlere çok önem veren, israf ekonomisine çok önem veren bir işletmeciyim. Dolayısıyla bir ateş yanıyorsa bu ateşin bütün kıvılcımlarından son demine kadar faydalanmam gerekiyor zihniyetiyle böyle bir dizayn yaptım ben. Örnek vermek gerekirse bu görmüş olduğunuz soba aslında 3 bölümden oluşan bir soba. Üzerinde de kazanı var. Yine taze su girişi, yani soğuk su girişi musluktan girer. Helezonlar vasıtasıyla size sıcak su olarak döner. Bununla yetinmeyip tabii sobanın alt kısmının yandığı ama üst kısmında ısındığını varsayacak olursak üst kısımdaki hafiften de olsa o ısının araya gitmemesi için biz bunun en üstüne de yine 200 litre kapasiteli bir sıcak su kazanı ilave ettik. Bu videoda göreceksiniz zaten. Onun da bir soğuk su girişi ve sıcak su çıkışı var. O da kendi cazibesiyle 2,5 metre üzerinde olduğundan daha düşük bir seviyedeki tankımıza çok rahatlıkla sıcak suyumuzu aktarabileceğiz.
Ama bu görmüş olduğunuz sobanın cehennemlik kısmının oturduğu çift cidarlı yerde paslanmaz su borularının yay şeklinde dizayn edildiği, ki bu daha evvelden olan bir şey, bunu ben bulmadım. Sadece uyarladım, fikirleri aldım. 4-5 fikrin içinden bir başka fikir ortaya çıkmış olduğunu düşünün siz. Hani bazı arkadaşlarımız var olan bir şeyi kendileri yapıyormuş gibi empoze etmelerini sevmiyorum ben. Bu sistemi mesela ben geliştirdim, üzerindeki boru sistemlerini. Niye? Mantık bir tane çünkü. Ben daha böyle bir sistem görmemiştim ama bunun var olabileceğine inandım. Yani işleyebileceğini düşündüm. Hakikaten de öyle. Şu anda bu sobayı tek kalemde kullanmak yerine birkaç kalemlik faydasını görmek üzere dizayn ettik biz. Örnek vermek gerekirse sobamızı yaktığımız zaman ortamı istediğimiz derecede sabit şekilde, tabi buradaki otomasyon sistemini de atlamamak gerekiyor. Örnek vermek gerekirse 18-24 sıcaklık benim işimi görüyorsa 18 ila 24 derece arasında sabit tutabiliyorum. Artı sobayı yaz günü yakmadığım zaman aynı 1000 metrekarelik bir fabrikamızı çok rahat yine aynı derecede sabit tutabiliyorum. Yani yakarsam ısıtıyorum, yakmazsam soğutuyorum. Öyle mi Sedat Usta? Ve tabii ki Mitat Besiciliğin arpa hasıl işletmelerindeki bütün Ar-Ge çalışmalarını bizzat birebir yürüten Adana sanayisinde hatırı sayılır derecede saygı duyulan ve bir o kadar da sevilen gerçek bir sanatkar olan Sedat Ustamızı da tanıştırmak istiyorum. O da benim kadar çılgın, vatansever, herhangi bir yeni çalışma karşısında çocuk gibi heyecanlanan, ne kadar profesyonel olsa da amatör ruhunu hiç kaybetmemiş bir kardeşimizdir. Buradan kendisini saygıyla anıyorum.
Türkiye'de görüp görebileceğiniz en büyük arpa hasıl tesisi içine girdik. Burası sana günlük yetiyor mu?
14 ton kapasiteli burası. Günlük 14 ton veriyor.
Arkadaşlar günlük 14 ton hasıl çıkıyor.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz havuzlar arpaların 2 gün boyunca beklediği havuzlar arkadaşlar. Burada 4 tane havuzumuz var. Bu 4 havuzda arkadaşlar tonlarca arpa alacak kapasitede ve hepsi birbirinden bağımsız tahliyeleri var arkadaşlar. Bu şekilde içinde arpalar 2 gün suda bekleyip yıkanması sağlanmaktadır. Ve buradan bu görmüş olduğunuz arpaları Birazdan göstereceğimiz tepsilerin üstüne sererek yaklaşık günde 14 ton arpa almaktayız.
Arkadaşlar bakın, hazır şöyle gelmişken anlatayım.
Bu bir
O yıkama bittikten sonra arkadaşlar,
Arkada dinleniyor mu?
ya Mitat abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi eline koluna sağlık.
Hep bunlar kendi fabrikamızda kendi ölçülerimiz.
Yani onu diyeceğim yani.
Evet.
Mitat abim bu iş için kendisi üretmiş yani bunu.
Aynen. İzmir Torbalı'da K Metal yaptı bunları.
Tamam. Bunu üretmiş. Arkadaşlar bakın, bu yıkama sonrası serilmiş.
Evet.
Serildikten sonra arkadaşlar bir nevi aslında zaten burası karanlık oda. O kadar da aslında karanlık odaya da çok da ihtiyaç yok ama şey yapması için yapanlar daha iyi bilir.
Evet. Evet.
Sonra bu şu şekilde çimleniyor. Bakın bu tarafta. Şu şekilde çimleniyor. Yani çok zor bir şey yok.
Evet.
Yani ve böylece yem maliyetini yüzde kaç lira Mitat abi senin yaptığın abi?
Benim yaptığım hasıl %40.
%40 arkadaşlar Mitat abinin, bakın %40'tan bahsediyorum ha.
Yani eksiksiz ve net bir nokta atışı söylüyorum, %40.
Arkadaş bu kadar basit bak. Yıkamış, sermiş. Ve Mitat abimin dediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bana diyor 5 gün yetiyor.
Beşinci günde benim için ideal.
5 gün yetiyor diyor ya Mitat abim bana. Bak kahvede kağıt oynamaktan arkadaş kalkıp şu hasılı yapmıyor bana ya. Bana hasılı kötülüyor ya. Arkadaş yem firmalarını mı zengin edeceksiniz ya? Bak %40 diyor. Bak Ahmet kardeşim de denedi. Size artısını da anlattı, eksisini de anlattı. O da bizim kanalımızda videoda var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Arpa sılajını ve hayvanların nasıl yediğini hep birlikte izleyelim.
Size kısa kısa önemli olduğunu düşündüğüm kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz arpa hasıl silajını sizin de çok iyi bildiğinizi tahmin ettiğim gibi 21 günde içerisine hiçbir şekilde kimyasal, hızlandırıcı, olgunlaştırıcı malzemeler koymadan doğal bir şekilde fermentasyona uğratabiliyorsunuz. Yani mayalanıp silajı elde edebiliyorsunuz. Kaldı ki ben özellikle tabii herkesin böyle imkanları olduğunu varsaymıyorum. Dolayısıyla en basit usulle özellikle yapmaya çalıştım. Ne yaptık? Herhangi bir çöp poşetinin içini taze hasılımızı görmüş olduğunuz makinemize kıydıktan sonra Gelişigüzel doldurduk. Ağzını sıkıca bağladık. Havasını almaya çalışarak, torbayı bastırarak. Yapmış olduğumuz bu hava almayan çöp poşetinde gördüğünüz şöyle bir çuvala koyduk. Tekrar ağzını ayrıca bağladık. Ve bunu minimum 21 gün süreyle kapalı tutmak kaydıyla koruduk. Kaldı ki 10 Aralık'ta yapmışız. Bugün 7 Ocak. Demek ki yaklaşık bir aya yakın bir zaman içerisinde bugün açmışız. Silajımız hazır. Şu taze hasıl. Bu Aralık 10. Bugün ne? 7 Ocak. Yani 27 günlük falan aşağı yukarı. Altın sarısı tertemiz. Çok da güzel kokuyor. Tadına da baktık. Aynen bir turşu olmuş. Evet. Renk kontrastı böyle. Birazdan size işte akşam saatine yaklaşıyoruz. Biz 12 saat arayla hayvanlarımızı yemliyoruz. Sabah ve akşam aynı saatte olmak kaydıyla. Birazdan hayvanlarımıza bu hasılımızın silajını tattıracağız. Bir de yerken görmenizi istiyoruz. Yani hayvanın bu arpa silajını yerkenki reaksiyona bakmanızı istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle en küçük bir istenmeyen koku, en küçük bir çürüme, küf anlamında bir tabaka oluşumu olmadı. Günü geldiğinde eskilerin deyimiyle sakla zamanı gelir zamanı hesabı bir şekilde değerlendirebilirsiniz mantığıyla vurgu yapmak istiyorum bu konuya. Yani hayvan sayınız az, arpa hasıl kapasiteniz yüksek. Bir başka dostunuza, komşunuza gerekirse satılabilir, gerekirse ileriki zamanlarda hayvan alımını gerçekleştiği zamanlarda tekrardan çıkartılıp kullanabilir mantığıyla.
Süreç boşa geçsin istemiyorum. 10 hayvanınız var. Hava koşulları uygun değil. Geç bir zamanda büyüyor arpa hasılı oluşması için. 7 gün değil de 17 günde oldu veya 25 günde oldu. Ama sizin kapasiteniz de 10 hayvanlıkken 20 hayvanlık bir arpa hasılı ekimi yaptınız. Yani süreçle miktarı kafa kafaya nötrleyebilirsiniz düşüncesiyle bunu söylüyorum size. Yani bu şekilde bile bu arpa hasılının silajı bozulmadan kalabileceğini siz de biliyorsunuz. Bir şekilde zamanınızı sanki her şey yolundaymışçasına, her gün akşam veya sabahleyin hayvanınıza veriyormuşçasına ama vermeden koruyabiliyorsunuz. İçerisinde hiçbir şekilde yabancı madde yok. Ama bizim tabii ki silaj yapım tekniğimiz bu değil. Yani işte dilim varmıyor bunu söylemeye. Yanlış anlaşılmaktan da korkuyorum ama tabii ki çok basit usullerle biz bu silajı bu miktarlarda yaptık. Fakat gerçek üretim bandımızın günlük rekoltesine göre düşünmek gerekirse tabii ki biz bu işi daha teknolojik, modern yollarla yapacağız. Örneğin bir vakumlama sistemi getireceğiz. Depolama sistemi getireceğiz vesaire. Evet, şu anda yem saati yaklaştı. Birazdan kepçemiz de geliyor. Gözünüzün önünde hayvanlara vereceğim. Ben dahil hep beraber izleyeceğiz. Öncelikle yavrularımızdan başlıyoruz arpa hasıl silajını yedirmeye rasyonumuzda. Evet, şu anda Akşam yemlerini yemekteler. Görmüş olduğunuz genç danalarımız şu andaki yedikleri yemin yaklaşık olarak %60-65'ini silaj niyetine arpa hasılı ve arpa hasıl silajı olarak yemekteler. Reaksiyonları çok güzel. Kaldı ki bu hayvanlar yaklaşık 2 saat öncesinden ryegrass ekmiş olduğumuz tarlalarımızda yayılımdan gelmelerine rağmen arpa hasılının hatırına da olsa içerdiği güzel koku, reyha, aromadan olsa gerek ki sanki hiç yayılıma çıkmamış gibi yemleniyorlar. İneklerimiz hakeza olmazsa olmaz hasılımızdan oluşan rasyonlarını tüketmekteler şu anda. Besi danalarımız sırasını bekliyor. Çünkü bizim çiftliğimizde farklı farklı rasyonlar yapılmakta. Besi danalarımız da arpa hasıl silajından yemleniyorlar şu anda. Tabi oranları biraz evvel söylediğim gibi oranları farklı. Görmüş olduğunuz bunlar kesime hazırlamış olduğumuz, besiye çektiğimiz danalarımız. Mesela bir tek bu hayvanlar arpa hasılından faydalanmıyorlar. Özellikle ben izin vermiyorum. Çünkü zaten bu pazar günü inşallah bunlar Allah rızası için kesilip etleri dağıtılacak hayvanlar ki 800 küsür kilo geliyor her biri. Yani bu hayvanlara yeşil ot dahi verilmez. Eğer amacınız kesip tüketmek ise, yani 1,5-2 ay evvelinden kesilecek olan hayvanlara, hatta 3 ay evvelinden verilmemesinde fayda vardır. Hani verseniz bile bir avucu geçmemek kaydıyla sırf salata niyetine verirsiniz. Şu anda zerre miskal içinde arpa hasılı yok. Ben bunu da ek bilgi olarak veriyorum size. Dur çocuğum, dur dur. Dur.
İçerisi sırf dop dolu tane yemlerden oluşuyor, ezmeden oluşuyor vesaire. Ve flake, mısır. Çok az miktarda tabii, erkek olduklarından dolayı. Genç kızlarımız, düvelerimiz de bugün arpa hasır silajını tattılar. Yaklaşık 15 dakika önce verilmesine rağmen bakın neredeyse tükettiler. İştaha bakar mısınız? Yine bu hayvanlar da çok kısa bir süre önce geldiler yaylımdan. Yani adeta yarı yarıya tokken bile böyle bir rasyona yok diyemiyorlar. Bakın, ya bu işi yapanlarınız varsa aranızda, ki vardır, izleyenler arasında bilirler. Hayvanın yemdeki reaksiyonu yemin kalitesiyle doğru orantılıdır. Kolay gelsin Ramazan. Bakın. Ve şu an aramakta bakın şu. Bakın arıyorlar. Ama bulamıyorlar. Yani o kadar güzel kıymışız ki adeta kendi arpa hasılımızın ve silajımızın rutubetinden buna biz su vermiyoruz. Yani sulandırmıyoruz yemimizi. Çünkü arpa hasılının veya silajının ihtiva etmiş olduğu su miktarı mükemmel bir homojen bir oranda nemlendiriyor yemimizi. Evet, bunlar da düvelerimiz, yavrularımız ve hani burada ırk, cins de ayrımı yapmadan veriyoruz bu rasyonumuzu. Ve sonuç fevkalade güzel. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın inşallah. Görüşmek dileğiyle.